iki bin yirmi Y K S sonuçlarında öğrencilerin sıralamaları beklemedikleri şekilde geldi.
Evet.
Hocam bunun sebebi neydi?
Kesinlikle çok güzel bir soru. Bunun için de özellikle size yine teşekkür ederim. Şimdi mesela işte bizim, bizim bahsettiğimiz bu konuların gelip gelmeme kapsamıyla ilgili bir şeydi.
Ben de
Şimdi çok başarılı olan öğrenci, yani bunu ben hani kategorize etmek için kullanmıyorum. Çalışmış, emek vermiş, altyapısı güçlü olan öğrenci mesela sistematik olan bilgiyi çok iyi bilir.
Evet.
Yani onun için mesela şimdi yanıma geliyorlar, oturuyoruz konuştuğumuzda o mesela integralı, türevi, limiti, benzeri bütün konuları, fizik iki konularını, kimya konularını çok sever. Ama mesela geçen sene ne oldu? Dediler ki ikinci dönem yok. E, ikinci dönem yok demek bütün bu demin saydığım konuların hiçbirinin olmayacağı anlamına geliyor. Böyle olurken, böyle olduğunda öğrenciler ne olmuş oluyor?
Evet.
Yani bilgi noktasında aslında belirgin olan farkı ortadan kaldırmış oldu. Şimdi yorum gücü ya da yorumlayabilme kabiliyetiyle ilgili baskın bir durum olduğunda da öğrenciler gerçekten de özellikle A Y T kısmını kastediyorum, kendileri için çok kolay geçti ve çok kolay geçti de ciddi anlamda puanlar yaptılar.
Hı hı.
Tabii ki şunu da unutmamak gerekiyor. Pandemiden dolayı geçen sene T Y T artı otuz dakika verdiler. Ben öğrencilerimi korkutmak istemiyorum. Benim için onları motive etmek, onların motivasyonunu diri tutmaktır. Ama kesinlikle bakın T Y T sınavı eleyici olan sınav, süreyle ilgili yarış içinde olan bir sınavdır. Onu da sadece pandemiden dolayı yaptılar. Yani bu sınavı hazırlayan insanlar zaten bunu düşünerek yapıyor. Onun için aslında öğrenci mesela T Y T sınavından çıkıyor, yanıma geldiğinde diyor ki hocam eğer süre yetseydi ben bir on beş soru daha yapardım diyor. Yani burada A Y T konularının kısaltması, yani konu daralmasına gitmesinden dolayı puanlar yükseldi. Bu da doğal olarak sıralamaları çok yukarıya taşıdı.
Hı hı. Hocam peki iki bin yirmi bir Y K S'de benzer bir durumla karşılaşma ihtimalimiz nedir?
Yani şöyle bir şey söyleyeyim, yani açık konuşmak gerekirse bence yani geçen sene sıralamalar ve puanlar tam tepe noktasını gördü yani. Hani virüste de tepe noktasını gördük olayı var ya, aynısıdır. Yani mümkünatı yok. Çünkü bir bakıyorsunuz ki e, ben üniversite ismini kullanmak istemiyorum. Bera Üniversitesi olsaydı belki <laughs> kullanırdım da. Şimdi reklamı olmasın diye Vakıf Üniversitesi Tıp Fakültesini beş yüz elli küsurat puanla almış.
Yani bundan daha ötesi olmaz çünkü neden? Realite ortada. Yani bir çocuk işte A Y T'de örnek veriyorum otuz sekiz otuz sekiz yapacak. T Y T'de de yüz on soru, yüz on beş soru yapacak. Bu puanları zaten ancak yakalayabilecek. Bu da maksimum seviyedir. Hani bu saatten sonra yani geçen senenin sınavının üstünde daha da puanlar yükselecek, taban puanları yükselecek, puanların işte veri tabanları tepe olacak diye bir şey ben çok net söylüyorum, kesinlikle olmaz. Çünkü geçen sene o durumu yaşadık. Yani daha düşüğü olur.